Birer tane anahtarlık hediye edeceğim.
Lütfen zahmet etmeyin.
Yok estağfurullah, arkadaşınıza verin.
Peki. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Çok sağ olun. Hayırlı günler.
Şöyle iyi bence. İsmim Çiğdem Kopar. Kapalı Çarşı'da tarihi çarık yemeni üretimi yapıyoruz. Maraş'a tescilli çarıklarımız, yemenilerimiz. Aynı zamanda da el sanatları hocasıyım. Yaklaşık 15 yaşından beri bu işin içindeyiz. Babamla dedemden öğrendim. 25 yıldır da aktif olarak bu mesleği devam ettiriyorum. Evet, bayan, erkek ve çocuk olmak üzere her yaş için çarık modellerimiz mevcut. Bu coğrafi işaretli bir ürün. Kahramanmaraş'a ait. Orijinal deri olması, tamamen el yapımı olması en büyük özelliği. Vücuttaki, ayağımızdaki elektriği çekiyor. Vücutta ayağımızı terlettirmiyor. Ayaktaki teri çekiyor. Bu belgesel olarak da çekilmişti, daha önce kanıtlanmıştır. Çünkü tabanında kimyasal hiçbir şey olmadığı için yerden topraklama yapılıyor. Üç çeşit hayvan derisinden üretiyoruz. Tabanları manda köselesi, yüzleri dana derisi, iç astarları koyun ve keçi derisinden üretiliyor. Evet, babamla abim, babam Alaaddin Kopar rahmetli oldu. Abim Hüseyin Kopar'la birlikte Harry Potter Truva filmine ilk çarık vererek bu yolculuğa çıktık. Dünyaya, Türkiye'ye, hatta Kahramanmaraş'ın adını filmlere çarık verdikten sonra daha çok duyurduk. Çarığı daha çok her kesim tanıdı bu sayede. Hala abim Hüseyin Kopar şu anda filmler için çalışıyor. O sadece filmlere yapıyor. Truva, Harry Potter, Yüzüklerin Efendisi, yerel Türk dizilerinde de tabii ki Barbaros Hayreddin, Son Osmanlı, Birçok Diriliş Ertuğrul bu filmlerinde kostümlerinin yapımında ve deri çarık, ayaklarına giydikleri çarıkları da abim Hüseyin Kopar üretiyor. Hala devam ediyoruz. Babamızın mesleğini devam ettirmek en güzel yanı benim için. Babam bize öğrettiği şekilde orijinalliğini, eski halini, tarzını bozmadan, çarıkta mesela bazen farklı model arıyorlar ama biz orijinal halini bozmadan dedemizden, atamızdan öğrendiğimiz şekilde modelleri devam ettirmeye çalışıyoruz. Abim, kardeşim, eşim, biz bu işi gücümüz yettiği kadar Kahramanmaraş'ta devam ettirmeye çalışacağız. Biz 5. kuşak oluyoruz. Biz 4. kuşağız diyoruz ama daha geriye döndüğümüzde belki 5. 6. kuşak oluyoruz.
Teşekkür ederim. Çorum'dan geldik. İlk defa geldik Kahramanmaraş'ımıza. Tarihi Kapalı Çarşı'da bu vesileyle geziyoruz. Tabii hanımefendinin çarık dükkanını da gördük. İlgimizi de çekti, dikkatimizi çekti el işçiliği ürünler. Bakıyoruz şu anda.
Çarıkları beğeniyoruz ya, atalarımız giymiş, biz niye beğenmeyelim? Biz atalarımızı severiz.
Siz giyiyor musunuz?
Hiç giymedim. Çok rahat oluyor, serin oluyor, deriden yapılıyor. Onu biliyorum, deriden olduğunu.